Arkadaşlar bugün e, Zengin ile Fakir oynuyoruz. Yanımda Yağız var. Hoş geldin Yağız.
Hoş bulduk.
E,
Ben fa ben Fatih'im, onu da Zeyd'in.
evet arkadaşlar. E, şu anda benim evim burası. Çok güzel bir ev.
Evet.
O zaman ben şunu bir kapatayım.
Ama benim şarjım
Hemen arkadaşlar. Yağız şu anda şarjını taksın. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar.
taktım.
Şimdi Yağız evime gireceğim. Şu anda e, zombiler açık değil arkadaşlar. Açık olmadığı için.
Benim canım var. Benim canım var. O yüzden açık olmayacak.
Çünkü zombiler açık olunca benim e, şu anda korumalarım ölecek. yüzde yüz creeper falan patlayacak.
Evet.
Ya arkadaşlar niye giremedim ben buraya ya? Bir saat onunla mı uğraşacağım?
Bak şey.
Ya bir giremedi ya. Of. Hadi ya. üç deyince. üç. Aha.
Bak diye.
Sen ne istiyordun Yağız? Ben girdim evime.
Hı.
Arkadaşlar evim nasıl? Yani güzel mi? Bilmiyorum. Ben, bence güzel.
Güzel yani. Evet.
Arkadaşlar şimdi e, zengin ve fakir oynadığımız için e, Yağız şu anda benden dilenecek arkadaşlar.
Hı. Hı.
Şimdi zengin, e, zengin abi zengin abi diye bağıracak ve benden dilenecek arkadaşlar. Ben de ona para vereceğim. Chest'imde bunlar var arkadaşlar. Şu anda sınırlı seviyede. Ben şuradan hemen kendime çok güzel bir set ayarlayayım. Evet. Büyüleye gidelim arkadaşlar. Şimdi ilk bir bence setimizi yapalım. Şöyle şöyle yaptım arkadaşlar. Bir yay yapalım. Bir de bunu yaptık mı bitti. Giyelim bunu arkadaşlar. Ee, hadi. Evet giydim. Tüm barlarımızı doldurdu. Evet şimdi Yağız benden dilenebilirsin. Başla.
Tamam.
Bekle ben bir diamond alayım.
Dört tane izli isteyeceğim değil mi? Dört tane. Dört.
beş.
Hı.
Maden alalım arkadaşlar. Şuradan ee, altmış dört tane. altmış dört. Ekle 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 ekle. Gel Yağız benden dilen şimdi.
Zengin abi. Zengin abi. Zengin.
Efendim.
Bana beş tane elmas.
Tamam. Beş tane elmas verir misin? Kapıya gel.
Verir misin?
Kapıya gel. Kapının ağzında dur.
Verir misin?
Peki zengin abi, zengin abi bana para verebilir misin de.
Zengin abi bana para verir misin?
Elbette canım.
Zengin fakir çekiyor.
Ee, şimdi bunları alalım. Sana hemen paranı verelim.
Beş tane elmas.
Gel. Atıyorum.
Teşekkürler.
Hiçbir şey değil. Biraz in-, inek keseyim. Yes, etlerim oldu. Kes şunu, kes şunu. Şurada inek var, onu da keseceğim. Evet, çok güzel. Sana zırh yapayım mı?
Yap.
Tamam, bekle.
Ay ya. Çok fakir. Bir de kılıç lazım bir tane.
Tamam.
Ok da olabilir, kılıç da olabilir.
Ee, şimdi biz sana şunu alalım. Ee, sen ne istiyordun? Ha, zırh zırh.
Kılıç zırhta bir de böyle bir de bir de şey olsun, şey kılıç olsun, böyle bir kılıç. Tek adam kılıç.
Tamam. O olmaz, sen fakirsin canım.
Hı. Elmastan bir tane kılıç.
Ha, fakirler onu mu alır? Allah Allah. Şu anda ben hemen sana zırh
Tatlı bak şeyden, taştan.
yok.
Hı. Hayır. Kılıç.
Taş kılıç değil, sana tahta kılıç vereceğim.
Niye?
Ya ne isim var kurban olayım ya.
Hayır.
Çık. Gel.
Taşım. Taşım.
Al şunları.
Ver.
Evet, şunları atalım arkadaşlar. Atıyorum ya.
Ben şimdi kaskı takmıyorum.
Tak tak.
Evet daha güzel yani.
Tak yaz. Şimdi hadi görüşürüz.
Kılıç.
Aa doğru, kılıç vermedim. Ya ana ne oldu lan?
Sen bana yanlışlıkla vurdun.
Vallahi billahi bulmadım. Tövbe.
Tövbe ya.
Respawn'a bas. Tekrar.
Ha, acıkmışım ben, acıkmışım.
Her şeyin geldi mi? Tamam.
Bakayım. Evet.
Vurduysam yani anlamadım. Ben gidiyorum. Balkonumda birazcık oturacağım.
Ne yapalım ya bak. Canım sıkıldı. Bari inek bulayım. Açım aç ola aç ola olur olmaz olmaz olabilirim. O yüzden evet.
Ya e, şu anda e, şu anda zombiler kapalı olduğu için e, yemek yiyemezsin.
Ha. Ha.
Ben şu atı kesip geliyorum. <gasps> Ana, ben buna hemen saman bulacağım. Kendi atım olsun bu.
Ay ben fan bak şey tavuk keseceğim, tavuk.
Kes benim, sakın benim şeyimi kesme.
Tamam. Öldürürüm. Bir de toyun lazım olabilir, et. Tavuk çıkıyor.
Eğer neredeydi ya?
Heh.
Eğer eğer, eğer alet.
Küçük at buldum. Küçük, küçük at.
Sen onu el besleyemezsin ki.
Evet, ben o yüzden onu öldüreceğim.
Öldürme öldürme, ben o, o benim olsun, bırak.
Bak şurada.
Tamam alırız onu, bekle.
Burada.
Saman bir elime geçmedi ki. Saman neredeydi ya, unuttum.
Belki şeydi. Bak. Tarda yap, tarda yapma şeydeydi.
İndirelim işte.
Tar mı?
Evet, eğer buldum. Bir de şey bulmam lazım. Eğeri bulduk.
Ya burada şurada.
Dur dur. Eğri bulduk ama saman.
Arkadaşlar ben şu anda bana yemek ver. Yemek yiyorum zaten. Bu şeyleri kestim.
Ee,
Bak şuradan.
video sonunda seni öldüreceğim, tamam.
Hı?
Video sonunda seni öldüreceğim.
Ye.
Evet arkadaşlar, ee, birazcık Yağız'la karar aldık. O yüzden size videonun sonunda söyleyeceğiz.
Gel burada. Ya da ben götüreyim oraya.
Allah Allah. Ben Heh, buğday. Al. Al. Al.
Bak şurada.
Al. Al.
At şurada.
Gelin lan atlar. Herkes bana olsun.
Burada. Şurada bir tane at.
Tamam.
Küçücük at.
Tamam geliyorum Yağız.
Burada.
Neredesin?
Burada.
Gelsin şu. Bunlar çok hızlı olur lan. Sen de gel. Gelin çocuklar oynayalım. Bu altmış dörtlü onu da bitireceğim. Tamam. Şunu alalım.
Hem de çok acıkmış.
Şimdi nasıl acıkmışlar. Evet ben bir tane daha eğer. Bekle Yağız. Sen bence evine git. Yoksa ben sana bir tane çakacağım, öleceksin.
Tamam. Tamam. Gidiyorum.
Tamam. Şu niye gidiyor? Heh. Şimdi bekleyin çocuklar.
Burada ben ne zaman ben ben o yatmazsa ben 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 de yatamam.
Şunu giy lan.
Burada arkadaşlar şey diyorum.
Ana bu katır mı? Katır. Katır çıktı ya.
Oy! Sen yattın mı? Şu anda sen yattın mı?
Bu da atmış. Hayır.
Ben yatalım. Bir kere ben yatmıştım ama.
Şimdi ben ne yapacaktım? Dur bir sus. Ucuz, orta, pahalı. Cebimde hiç para.
Şuradaki at kimin?
Benim.
Şuradaki.
Evet benim.
Oha, elmastan bulmuşsun adam. Aslan.
Aslan game aslan.
Ben bir tane toyun doymuştum şuradan, onu kesindim. Çünkü bir tane daha acık acıkma.
Evet ben ne yapacaktım? Şimdi o atlara şimdi ip bulmam lazım.
Bir de şey.
Kayış.
Tayış.
Evet, ben şimdi bunları alayım. Bir tane de şey alalım. İki tane de çit alacağım arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar benim evim kötü gördüğünüz gibi. Onların onun evi değil.
Arkadaşlar bu bölüm e, Zengin ile Fakir'in ilk ikinci bölümüydü.
Evet.
E,
Bir de başka zamandır Yiğit diledikçe sonra orada da video çıkarız.
evet arkadaşlar, Yiğitgil'e de gideceğiz şimdi. Yiğitgil'e gideceğiz. Orada da Yağız'la video çekeceğiz.
Bir de Yiğit de çekeceğiz.
Aynen, yine zengin ile fakir yapacağız. Ama bu sefer de market ekleyeceğiz.
Evet. İpin yerini, ben de ipin yerini de değişmiş öyle.
Hadi gel Yağız. Sen de birazcık dolaşalım.
Tamam. Geliyorum.
Şimdi seni öldüreceğim. Gel hadi.
Geliyorum.
Benim babamın bir tane şeyi vardı. Ee, şirketimin neyi mi? O yüzden ben zenginim. Gel ona götüreyim seni. Geldim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı da like atmayı unutmayın. Videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.